Merhabalar sevgili Başak ve yükselen Başak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı isteyeyim. Sevgili Başaklar, ilk defa bu videoda kanalıma denk gelirseniz özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi ne diyoruz? Postalamanızı istiyoruz sevgili Başaklar. Geneldir, kolektiftir, kişiye özel değildir. Bazen uyumlanabilip bazen uyumlanmayabilirsiniz sevgili Başaklar. Şans, nasip, kısmet, bereket hepsi sizinle olsun. Neyse haliniz o çıksın haftalık burç yorumunuz sevgili Başaklar. Bu sizin fincanınızın içi canlarım, ciğerlerim. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili Başak, yükseleni Başak, Güneş ve Ay burcu Başak olan sevgili arkadaşlarım. Sevgili Başaklar, mucizelere inanır mısınız bilmiyorum ama mucizelere inanın, ansızın gerçekleşebilir. Şimdiye kadar özellikle geçtiğimiz haftadan bu haftaya kadar bazı istekleriniz böyle peş peşe olmuş ve bu da sizde bir şok etkisi yaratmış. Bu güzel döngünün tekrar etmesi, devam etmesi, şansınızın bir değil birden fazla açılması için aslında hak ettiğiniz bir şey var. Onun alma vaktinin geldiği için sürekli dua ettiğinizi söyleyebilirim. Gözyaşı çok dökmüşsünüz. Özellikle halinizle, vaktinizle, tavrınızla bunu çok açık ve net ifade etmişsiniz. Biri tarafından terk edilmiş olabilir, bir işte başarısız olabilir, bir eğitim ya da kariyerde çöküş yaşamış olabilirsiniz. Ama arkanızdan iş çeviren bazı faktör ve bazı kişiler var. Bunları artık tespit edip önünüze bakacaksınız sevgili Başaklar. Kalbinizi kıran o kişi sizden bir özür dileyecek ama bu kişiyi affetmeyeceksiniz. Çünkü ciddi boyutta kırıldığınızı ve darıldığınızı dile getireceksiniz. Yani bir beyannameniz var sevgili Başaklar. Onun haricinde sapla samanı ayırma zamanı. Özellikle evlilik yolunda ilk adımını atan sevgili Başaklar, bir başıma talih kuşu kondu hesabı yapmışsınız. Çünkü karşıdaki kişinin maddi ve manevi durumu çok iyi ve siz bu durumun farkında olmadan evet istediler. Başta biraz kararsızdınız ama sonrasında gönülden evet dediniz ve bu gönülden evet dediğiniz için başınıza güzel bir talih kuşu da konmuş.
Şimdi sevgili Başaklar, iki kişinin tartışması ve bu tartışmadan ortaya çıkan bir sır. Yani ya siz bilmeden bu kişiye bunu anlatmışsınız ya da bu kişi bunu duydu, size karşı kullanacaktı, sadece gününü bekledi. Ve bu tartışmadan sonra sanki böyle var ya bir sırrın itirafı geliyor ve siz utancınızdan böyle var ya nereye bakacağınızı şaşırırsınız. Çünkü bu kişiyle daha önceden can ciğer kuzu sarma idiniz. Bunu size karşı kullanması sizi bir hayli yormuş. Onun haricinde burada iki kişinin kendini tamamladığını ama aynı anda üç tane çabalarının olduğunu, bu çabalarını verirken kimsenin yanında olmadığını, özellikle aile içi, aile dışı sorun ve sıkıntılardan kaynaklı bir şey var. Sürekli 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 söz konusu tavır. Yani şu anki gündeminiz tavır. Birilerinin tavırları, birilerinin egosu, birilerinin sıkıntısı, birilerinin sancısı derken sanki böyle bu durumdan dolayı kendini köşeye sıkışmış hisseden biri var. Vicdan azabı çekseniz de boşunadır. Bedel ödeseniz de boşunadır. Sürekli sürekli bir reddedilme var. Yani bu sıkıntıyı ortaya getireceksiniz, reddedilirsiniz. Çözüm bulacaksınız, reddedilirsiniz. Yani sürekli makara gibi sıkıntılar gelip sizi bulmuş diyebilirim sevgili Başaklar. Duygularınızı ele alıp artık kendiniz için kullanma zamanı geldi. Dünden bugüne bu bana yapılmaz dediğiniz ne varsa artık bunları karşı tarafa yapma özelliği bulacaksınız. Yani onları ters köşe yapacaksınız diyebilirim. Bilinçaltınızda bazı kararlarınız var. Evet, bugün bunu yapacağım, yarın bunu yapacağım, öbür gün bunu yapacağım. Yani bir şeylere hükmedeceğim dediğiniz bir şey. Ve sevgili Başaklar, bazı kalıplarınız vardı ya böyle kıramadığınız, kurtulamadığınız, sürekli sürekli birinden bir hamle beklediğiniz, artık o kalıplarınızdan kurtuluyorsunuz sevgili Başaklar. Bir yoğunluğunuz var ama bu bir sevinç yoğunluğudur. Özellikle yarım kalan bir şeyleri tamamlanma yoğunluğudur. Sanki böyle var ya, tercih etsem mi etmesem mi gibilerinden, ama tercihini iyi yönde yapacaksan sevgili Başak. Boğazına kadar borca giren biri var. Hala aynı şeyleri yapan biri var. Sanki bu işten böyle zevk alıyor galiba. Bu insanı sürekli uyarmana rağmen, yapma etme demene rağmen sanki böyle var ya bu işi, yani bu borcu kendine böyle huy edinmiş biri. Aslında belki de birilerine yaranmak için bunu yapıyor. Kime yaranırsa yaransın sonuçta bu borcu ödeyen kendisidir. Beklediğiniz paralar var sevgili Başaklar. Ufak ya da büyük hiç fark etmez. Beklediğiniz paralar var ve bu paralar bakın deve yüküyle geliyor. Gördüğünüz gibi deve yüküyle geliyor ve bu paralar size gelecektir. Uzun bir tane yolunuz var.
Herkesin güldüğü, eğlendiği, gidip geldiği, yani şöyle söyleyeyim, herkes harıl harıl tatil yaparken, gezerken, eğlenirken sizin hiç tatil yapmamanız, sürekli işinize odaklanmanız, sürekli bir sorunları çözmeniz derken kafanız oldu 1 milyon. Şimdi ne yapacaksınız? İkilemden kurtulma, gerginliği bitirme, artık böyle var ya hiç kimseye bağlı kalmadan, yani bağımsız bir döneme girisiniz sevgili Başaklar. Bu bağımsız olduğunuz dönemde özellikle bu uzun yola, ilk yapacağınız şey bu uzun yola gitmek. İster şahsi bir arabayla, isterse uçak seyahatiyle, hiç fark etmez. Buraya gideceksiniz. Düne kadar içimde ukde kalan, yapamadığım ne varsa bunları bir bir faaliyete geçireceksiniz sevgili Başaklar. Onun haricinde bazı konularda, yani bazı başarılarda hedef belirtmeniz gerekebilir. Bu bir ev sevinci olabilir, araba sevinci olabilir, bu bir iş yeri olabilir veyahut da bir kariyer mevzusu olabilir. Sonuçta mücadelenizin sonucunu, yani mücadelenizin meyvesini yeme olabilir sevgili Başaklar. Emin olun ki beklediğinize değecektir ve bu beklediğiniz şey gerçekleşince bir şeylerde değişiklik yapacaksınız. Evinizde, işinizde, normal sanal ve rutin hayatınızda bir değişiklikler yapacaksınız sevgili Başaklar. Burada birinin elinden ufak tefek paralar çıkıyor. Yani belki ciddi boyutta paralar değil, ufak tefek paralardır. Ve bu paralar çıktığı zaman sanki böyle var ya, değilsiniz ki evet bu para buraya gitti, şuraya gitti. Ay sonu geldiği zaman hesap kitabı oturduğunuz zaman sanki bir açık, bakın büyük bir açık çıkıyor ve bu açıkla beraber iki büklüm oturuyorsunuz. Bu açık neden çıktı, nasıl oldu, neyi nerede yanlış yaptım gibilerinden bir muhasebeye oturuyorsunuz sevgili Başaklar. Anlayacaksınız ki fuzuli bir şeylere para gitmiş. Yani fuzuli, hiç lazım olmayan, hiç ihtiyacınız olmayan bir şeylere para gitmiş sevgili Başaklar. Bu dönemde bunu çözmek için bir hayli mücadele ve efor sarf edeceksiniz sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. Evet, şöyle yapalım. Hatta peçetemizden destek alalım. Evet. Bu da sizin sevgili tabağınızın içi sevgili Başaklar. Üçlü geçen bir dönemde üç kişiyle karşılıklı konuşma. Bir masada karşılıklı konuşma. Yetersiz kaldığın bir durumdan bunlardan destek isteyeceksen, özellikle üstündeki kara büyüleri, kara bulutları dağıtmak adına bir destek isteyeceksen, bu maddi bir destek değil, manevi bir destektir. İsmin içinde, soy ismin içinde T harfi olan sivri zekalı bu kişi sana öyle bir tavsiye, öyle bir şey söyleyecek ki gerçekten bu sıkıntılardan tek seferden, yani tek hamle, tek sefer kurtulursan sevgili Başak.
Onun haricinde dokuzlu geçen bir dönemde sanki böyle var ya 1, 2, 3, 4. 4 tane büyük problem, bunları aşmak için yavaş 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 hamlelerde ve girişimlerde bulunuyorsan sevgili Başaklar. Gelen misafirlerin var gördüğün gibi. Uzun yol, kısa yol, yurt içi, yurt dışı hiç fark etmeksizin gelen misafirlerin var. Ama gelenlerin arasında bir hayli dedikoducu olanlar da var. Şunu saklayayım duymasınlar, bunu saklayayım duymasınlar, şunu şöyle yapayım, bunu böyle yapayım derken zil zurna olacak. Yani kafan 1 milyon değil de 5 milyon olabilir sevgili Başak. Onun haricinde internet siparişlerine dikkat edin arkadaşlar. Yanılma, kandırılma, geri iadesi olmayan şeylere sakın bulaşmayın. Çünkü daha önceden yaşadığınız bu tarz konularda tekrar tekrar aynı şeylerin olması sizi sıkıntıya düşürebilir. Bir haber beklisiniz ve ansızın böyle bu haberin gelmesi için sürekli dua edirsiniz. Gözünüz bir telefonunuzda bir saatte, bir telefonunuzda bir saatte gelmedi, gelmedi, gelmedi diye tam haber gelecekken telefonunuza bir şey olabilir. Dikkat edin. Yani telefonunuzu fuzuli yere, gereksiz yere kullanmayın sevgili Başaklar. Çünkü bu beklediğiniz haber neyse hayatınızın dönüm noktası da olabilir sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. Bir de şöyle bir şey göstereceğim sizlere. Arkadaşlar bakın. Şunu da şöyle göstereceğim. İki tane yol ama yarım kalmış. Yani iki tane hikaye yarım kalmış. Özellikle tam böyle bir isteme olacakken, tam böyle bir söz, nişan gibi gibi bir şeyler. Bakın yüzükler dahi çıkmış olacakken biri ya da birilerinin fitne vermesi, fücur vermesi ve bu durumdan dolayı da sanki bu iş başlamadan bitmiş. Yani sağınızdaki solunuzdaki insanlara, içinizi döktüğünüz insanlara dikkat edin sevgili Başaklar. Çünkü bazıları sizi gerçekten ciddi boyutta kullanıyorlar ve siz bunun farkında değilsiniz sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. Gelelim aklınızdaki kişiye, bakalım sizinle ilgili duygu ve düşünceleri nelerdir? Bu iş nereye gidiyor? Bu işin boyutu nedir? Tamam mıdır? Devam mıdır? Öncelikle aklınızda takılı kalan bazı meseleler, bazı sorunlar. Bu kişiye karşı sanki bu durumu daha çok böyle merak ettiğiniz, onunla ilgili çok şey bildiğinizi ama aslında bilmediğinizin kanaatine vardığınız bir dönemdesiniz. Gizli bir araştırma yapabilirsiniz. Bana yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor? Sürekli benim önüme bir sorunla geliyor. Ben ne yapacağım? Bu sorunlarla uğraşamıyorum artık. Bu sorunlar beni manevi çöküşe iti. Özellikle içimde suçluluk ve pişmanlık hissi yaratan bazı sorunlar var. Yani aklınızda takılı kalan soru işaretleri sevgili Başaklar.
Ve o günden bugüne hayatınızda o kadar çok şey ani gelişen böyle beklenmedik olaylar olmuş ki aslında size hızlıca gelen haberlerin önü kesilmiş ve siz bu haberlerden behaber olduğunuz için hiç önünüzü görememişsiniz sevgili Başaklar. Şimdi bir hedef belirlisiniz. Özellikle yönünüzü seçirsiniz. Yani ben bu yönde sağlam bir şekilde ilerleyeceğim ve ben eninde sonunda bu kişiye kavuşacağım dediğiniz bir dönemdesiniz. Ama gel gelelim ki ulaşmak istediğiniz amaç uğruna çok çaba verdiğinizi, çok mücadeleye girdiğinizi ve bunun yanı sıra anlaşamadığınızı, sürekli fikir ayrılığına düştüğünüzü, tartışma, çekişme, uyuşmazlık yaşadığınızı, hep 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 yeniden doğuş fırsatı yakalamak için, karşıdaki kişiyle konuşmak için, böyle ikinizin bir araya gelmesi için mücadeleyi veren sizsiniz. Nokta. Karşı taraftan bir hamle yok. Sevgisine de artık emin değilsiniz. Çünkü o kadar çok sorun çıkarttı ki, o kadar çok sıkıntı, stres çıkarttı ki yani biri biti, biri başlı, biri biti, biri başlı. Ne olduğunu bile bilmediğiniz bir şey. Bir hüsrana uğrayabilirsiniz. Araştırma yaptıkça bir hüsrana uğrayabilirsiniz ve aklınızdaki kişinin sanki böyle var ya sizden sakladığı o kadar çok gerçek var ki ve siz bu gerçeklerin içerisinde boğulmamak için kaçmayı deneyebilirsiniz. Çünkü neden? Sıkışıp kaldığınız bir işin içerisinde resmen zindan hayatı yaşıyorsunuz. Bir şeylerin araştırmasının moduna girmişsiniz. Ama gel gelelim ki bu şeyler ne haneyle ilgilidir ne hane kurmayla ilgilidir. Yani ikisi de değildir. Ha, karşınızdaki kişinin eğer hanesinde problem varsa çözmeye hazırsınız. Maddi manevi sıkıntısı varsa çözmeye hazırsınız. Ama karşı taraftan hiçbir hamle gelmiyor. Sürekli sırlar, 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 sırlar ve bu sırlar sizin ondan uzaklaşmanıza sebep ve vesile olmuş. Kadersel olarak belki şanslı bir dönemdeydiniz ama gel gelelim ki karşıdaki kişinin sürekli bir şeyleri saklaması, sürekli bir şeyleri söylemesi, maddi ya da manevi sizi hüsrana koyması, belki de bu kişinin bir mahkemelik süreci vardır. Sizden önce evlenmiştir, ayrılamamıştır. Belki bir nafaka borcu vardır. Belki bir tazminat borcu vardır veyahut da bir velayet davası vardır. Yani sizden sakladığı ciddi boyutta bir şeyler vardır ve siz bu durumu çözmek için kendi aile büyüklerinizden bir kişiden yardım istesiniz. Bu amca olur, baba olur, abi olur, enişte olur, kardeş olur bilmiyorum. Yani sizden büyük olan bir aile büyüğü. Yani yaşının önemi yok arkadaşlar. Yaş sadece sayıdır. Önemli olan burada akıl ve fikir yürütmektir. Ve bu kişinin tavsiyeleri sonunda artık bu işin olmayacağının kanaatine varırsınız ve toptan fiyatına perakende satış, temizlik. Yani bitirirsiniz. Çünkü sürekli sürekli uğraşı veren sizsiniz, mücadeleye giren sizsiniz. Karşı taraftan ne bir cacık olur ne bir çorba olur moduna girip bu kişiyi hayatınızdan çıkartma kararı alırsınız sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. Bugünlük de bu kadar. Tarotu sevdiyseniz tarot, kahveyi sevdiyseniz kahve yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.